Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta Death Run'a aynı şekilde devam ediyoruz. Bu videoya böyle bol bol like atmanızı ve bol bol da yorum atmanızı bekliyoruz. Oyun başladı, hadi videoya geçelim.
Kardeşim sıkıldım birinci olmaktan.
Bir şey değil mi? Ben bugün hiç ümidim yok kendimden. Bak.
Ben var ya inanılmaz ümitliyim. Hepsi de birinci olacağım.
Burada yeşil mi kapanıyordu, kırmızı mı? Yeşil.
Kırmızı.
Sana güvenmiyorum. Ya hayır!
Ya sonunda ya.
Yemin ediyorum benimki de son anda gitti.
Ya oğlum adam bak uçuyor şu an ha.
Hani bir zıplamama izin verse bu arada geçmiştim oraya. Acaba sizi kapatsam mı? Dur ya, şöyle yapacağım.
Allah çok iyi geçtim.
Sizi büyük yapacağım.
Of çok iyi. Kırdı bu adam burayı.
Ben şu an idare eder gidiyorum. Büyük olunca da odaklanamıyorum, biliyor musun?
Ay su.
Sizi ben en iyisi küçük yapayım.
Oğlum büyük yapma.
Büyük yapınca göremiyorum çünkü. Hadi ooo, çok güzel atladım.
Yani.
Ben birinci miyim ben?
Galiba. Hayır ya.
Oğlum yeşilden yardırıyorum. Hop yemezler. İşte böyle fake'i kralını atarım. Bak şimdi bak.
Aa, hadi bakayım birinci olma yolunda. Lan nasıl öldüm?
Oo, çok güzel gidiyorum. Bura kapanıyor muydu?
Öldüm orada.
Orada ne oluyor?
Şu an moralim çok bozuldu.
Senin ağlaman lazım da burada ne yapıyorduk? Hehehe enayi.
Moral sıfır benim şu an. Ya suya öldüm ya.
Burada tomruk mu geliyordu?
Bilemem. Oğlum sana yaklaşmıştım ya.
Ya! Zıpladım, yemedi tomruk. Oğlum bu da
Birinci. Oğlum nasıl birinci? Merci.
bizim millet umursamıyor bizi ya. İkinci olurum be. La oha, daha ne kadar var?
Oğlum daha çok var. Bu ne?
Birinci depar mı attı?
Sanırım.
Ya zehiri açtı, şaka gibi ya.
Aa, ben seni geçtim oğlum o zaman.
Sen geçtin. Sen bayağı geçtin. Neredesin sen?
Güzel.
Oğlum ben rezaletim şu an ya.
Klasik yeniyorum.
Bu arada bu ne böyle? Herkes çok uzaktan başladı. Ya.
O adam araya kaynadı, birinci oldu ya.
Hop. 3.
Nasıl?
Vallahi 3. Bugün Hüseyin Emir katil olacak mıyız, olmayacak mıyız? Alalım yorumlarınızı.
Olmak istemiyorum. Ben kaçmayı daha çok seviyorum.
Ben de çok meraklısı değilim ya.
Anca onlar yetişsinler.
Bak bu basacak burada. Hop çok güzel. Burada ateş olmasın, ateş olmasın, ateş olmasın, ateş olmasın, ateş olmasın. Ha çok.
Kullanmadı, çok iyi.
Mükemmeliz, çok güzeliz. Pamuk gibiyiz, şeker gibiyiz.
Hayır ya kullanmıyor, kullanmayı bilmiyor.
Hadi. Tamam.
Şaka mı bu ya? Adam kullanmayı bilmiyor.
Bir tanesi bilmiyor bu arada harbiden.
O da bana kaldı ya.
Şu anda biz depar atıp gidiyoruz.
Şu adam buraları kullanıyor. Yazık.
O öndeki tuzağı da aktif etti. Oha!
Oha.
Gitti, ben kaybettim ya.
Ya oğlum salak gibi ölüyorum aynı yerde 3 defadır.
Rezillik yaptım.
Ve zor bir şey de yok yani.
Alışık olduğumuz şeyler.
Blokları zıplamam lazım sadece.
Alışız.
Oo, arkandayım senin.
Aha. Hadi görüşürüz o zaman.
Hemen arkandayım. Bu
Ya son anda.
Sevgen atladı. Enayi şov.
Belki tutar diye atladık da hocam tutmadı. Ya birinci bitirdi adam ya.
Ne? Ne?
2 oldu.
Oğlum o tuzak sonradan aktif oluyor mu?
3 güzel. İlk üçteyiz ya, 2'dir.
Ben kaçtayım bu sefer? 8, 9.
Oo.
Yuh be. Aynı map mi bu?
Galiba aynı hırsız mı? Şey, hırsız yok.
Aynı map.
Deathruncılar adamlar kullanmıyor yine.
Burada beklerim. Tamam. Sen sayıyor mu?
Şansa geldi biraz.
Adam bu arada kullanmadı tuzağı ya. Sana kullanmıyorlar.
Ya F5'e bakıyorum. Adam bir anda tuzak kullandı.
Hop şöyle Tomruğu yemem çok güzel. Tomruğu... Burada ölmek istemiyorum. Burada 30 defa falan öldüm çünkü.
Ben de ölmek istemiyorum orada.
Burada ben öldüğüm salak olduğum yeri bir hatırlayayım. Oradan dikkatli geçeceğim. Ha burası.
Adam uçtu bir anda ya.
Lütfen. Ya zehir işte bak bunu sevmiyorum. Yarım saat zehir bekliyoruz burada.
Evet, o hiç hoş değil.
Tuzağın süresi çok gereksiz uzun. Oyu arkandan direkt patlattı bu arada herif. Lan önde giden var, bassana tuzağa dangalak herif.
Çok iyi. Hayır. 4 saniye hayır. 3. Birinciliğim gitti. Oha.
Ya delireceğim ya.
2, 3. Oha, nasıl geçtiniz beni?
3 ooo. Sapladım. Lan bu ne oğlum?
Yalnız bak. No. Lan o ne?
Lan gidiyor bunlar.
Gidiyor. O ne?
Oğlum herifler gidiyor. Ne?
Lan nasıl oldu?
Hile yapıyor bunlar.
Oğlum ben bug'la az önce bir şey geçtim. Oğlum tam şey diyecektim. Hem 2 oldum, 3 oldum, 4 oldum, bir 5.liğim var şimdi diyecektim de.
Bunlar bitiremedi mi yarışı? Yani önden başlamalarına rağmen ilerleyemediler mi?
Bir bug oldu galiba ya.
Mükemmelsiniz ya.
Yok, adam şu an burada. Oğlum adam diğer taraf. Adamı görüyor musun şu an?
Ya öldüm ya. Adam bu arada dümdüz yardırsa kazanacak büyük ihtimalle.
Oğlum yeşil olan... Aa oğlum sadece şey değil, yeşil olan da öyle.
Ya oğlum imkanı yok ya. Adam bildiğin gizli katil şu an. Hani katil olmayan katil.
Evet biraz öyle oldu.
Buradan depar atarsam. Hop çok güzel gidiyorum.
Adam çok erken patlattı, dur dayı.
Katiller nerede bu arada? Katiller en öndekini kovalıyor.
Evet bizi kovalıyor.
Aa, siz mi varsınız önde?
Yani bende biri var şu an. Oğlum adam hiç gitmiyor ya.
Birinci oldu.
Adam hiç eğlenmiyor yalnız. Böyle bir şey olamaz. Bak kullanacak şimdi.
Biri de ikinci oldu.
Ya biliyorum ya. Ya gerçekten biliyorum ya. Yani yazık ya.
Zehire yakalanmadığım sürece sıkıntı yok. 4!
5. Oğlum 2, 3, 4, 5 bu ne?
Oğlum hep aynı skorlardayız ya.
Artık burası sahil kasabası mı neresi bilmiyorum.
Oo, burada taktik var. Ben geçen gün bir izleyicimiz atmıştı. Onu uygulayacağım tekrar burada.
O taktiği gördüm. Ayıptır.
Patlatma, patlatma.
Aa, bir söyleyeyim mi?
Oo!
Ben kaybettim direkt. Bak bu sefer 6. olacağım. 2, 3, 4, 5 oldum, 6 olacağım şimdi. <gasps> Oğlum ben daha baştayım biliyor musun?
Ben şu an birinciyim.
Ben şu an baştayım daha. Şaka gibi. TNT bölümüne yeni geldim.
Ben birinciyim. Ve yanımda katil yok.
Ya bu ne ya? Oğlum katiller burada yıllar geçti ben öyleli ya. Bir gitsenize kardeşim.
Canlar bu hareketi atmıştınız bana. Çok işime yarıyor bu arada bu taktik.
Şaka gibi. Oğlum katiller burada.
Ben birinciyim. Bitti maç.
Rezillik ya, yemin ediyorum yani.
Vallahi bitirdim ben neredeyse. Final steps. Aa, birinciyim lan.
Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ben kabul etmiyorum.
Bakayım. <laughs>
Ya yazık kafanıza gerçekten, hala buradasınız ya.
Bitirdim. Bitirdim. Çok basitti.
Yani bir zahmet basit olsun oğlum, kimse yok ki burada. 2 oldu, 3 falan var mı acaba, ben 3. müyüm ya?
Sen ikinci olacaksın.
Hayır, 2. oldu bile. 3.
Aa evet. 3 3 üçüncüsün.
oldum.
Tüh be.
Yazık.
Ya bitirmeden basacaktım. Evet. Bugün katil olamayacağız.
Ne güzel.
Az önceki neydi ya? Adam bug'la beraber yardırdı gitti ya.
Harbiden az önceki hoş değildi.
Ben saymam ki öyle.
Ya sanki var ya birinci olacak saymam falan diyor.
Bu gene aynı map. Oğlum bu map'i sevdalı mısınız?
Bu ateş değil mi?
Niye bu map'i açıp duruyorsunuz?
Oğlum bir oyla Allah Allah. Şimdi bir şey derdim de.
Hop şöyle patlatma fake'i. Fake değilmiş.
Yemedi mi?
Ben yedim. Kafanıza balina düştü az önce.
Bak bana kullandı. Oha ama işte bu olmadı.
Kafanıza balina düşüyor kardeşim. Hayırlı olsun.
Bana düşmedi.
Buradan yardırabilirsem. Videoda niye mesaj atıyorsunuz bana? Ha? Adamlık mı yaptınız?
Seni çok seviyor. Ya oyunun başından başlasaydım.
Yo!
Bu ne oğlum? Bak, bug'da öldüm. Oyunun başında başlasaydım ya.
Oğlum ta nerede başlatıyor bu bölge ya?
Evet. La oğlum yine öldüm. Aa!
Allah sana ölüm puanı gitsin.
Şaka gibi. Oğlum kimse yok. Ne oldu buraya? Bir anda burası var ya.
Şu an biz buzul bölgesinde ilerliyoruz.
Ben daha buzul bölgesine gelmedim. Şu an buzların üzerinde. Ne oluyor?
Ben bitirdim. 5. bitirdim. Lan! 6. bitirdim.
Hüseyin 8.
8.
Yok, bugün biz bir ikinci olamayacağız. Evet. Geldik yine. Yok aga ya.
Hocam şov peşinde artık bir birinci olalım ya, değil mi?
Oha.
Bak tüyüm gitti bak var ya.
Bombaya oturdum ben dümdüz böyle.
Harbiden.
Hop. Şu an burada tuzaklar bitti galiba, aynen. Ben diyorum burada nasıl gideceğim oğlum? <laughs> Bu map oynamadık mı biz?
Şöyle.
Ben hatırlamıyorum bu map'i hiç.
Oynadık.
Ben hiç hatırlamıyorum. Basma. Enayi.
Neyse şeyde atadım en azından.
O sarmaşığı kapatacağını bilmiyorum ben senin.
Hadi görüşürüz kardeşlerim, siz kendinize iyi bakın.
Aa, basmadı.
<laughs>
Bir şey değil mi? Bir tek sen geçebildin oradan.
Oğlum tamam da adam şimdi kullanacak ki buraya.
Yanına geliyorum senin şu an. Arkandayım hemen.
Ya, zehir kullanacak.
O zehir çok uzun bekletiyor be.
Ölmedim. Ölmedim oğlum, ne oluyor?
Birinci olamaz.
Oha! Çok öndeyim.
Aa! Nasıl yaptım ben az önce onu? Çok saçma geçtim. Birinci misin?
Galiba şu an öyleyim.
Ya kazandırtmayın şuna ya.
Hadi be.
O bu ne saçma salak bir tuzaktır be.
Hadi be hocam.
Ya
1, 1, 1, 1. İşte bu kadar. Çok oğlum. Fark attım hepinize.
Ya oğlum ya.
İşte bu. Ya şov yapmaya geldik biz buraya.
Adaletsiz bir yarış. Adaletsiz bir süreç.
Alakasız. Kaybedince yok adaletsizlik, yok bilmem ne.
Hayır. Hayır! Döndüm oysa ki. Döndüm oysa ki.
Oğlum oha! 30 saniye fark mı attım ben size? 1.28 oha!
Konuşma, uçarım sana çocuk.
22 saniye.
Al. Altıncı ol. Oğlum bak ben bugün bir birinci oldum. Sen de birinci oldun. Biz zirvede bırakalım bence.
Yok ben bir seni geçmek istiyorum. İki defa birinci olacağım.
Burada tomruk var. Tertemiz.
Korktum yalnız tomruk geliyor diye. Ayıp.
Birader nerenizde oynuyorsunuz oyunu ya?
Yakıştıramadım.
Ben şu an depar attım.
Bak o kadar bak o kadar Allah!
Oha! Okla ki göz göze geldim.
Lan oğlum ne oldu sana?
Okla bakıştık biz.
Ya dayı böyle mi kullanılır burası ya?
Vizyonsuz. Siz öndesiniz.
Bak bir şey diyeyim mi? Oğlum bana şu an oynuyor ha. Önde bayağı biri var.
Önde bayağı birim var.
Evet 2-3 kişi var önde.
Lütfen şunu kullanma. Lütfen şunu kullanma. Lütfen şunu kullanma. Aa, şu an beni burada tuzakları kullanmıyor.
Bana kullandı ya.
Yazık.
Şu an idare ederim. Tamam yeşili. Ya geçti herif ya. Ya. Ben tam bir salağım. Ben bir davarım.
2, 3, 2, 4 oldum.
<laughs>
10 ne lan?
Canlar. Sus severim seni. Bu videoyu biz bitirelim.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.